Herkese merhaba arkadaşlar. Nana Yaman'ın gitmesine engel olacak. Yaman Nana'ya gitmesini istememesinin sebebini elbette soracak. Nana Yaman'ı durduracak ve anlatacağını söyleyecek. Nana Yaman'a İdris'ten söz etsin. Bu konu daha fazla uzatılmamalı. İzleyici olarak ben gerçekten İdris'in bir türlü yakalanamamasından sıkılmaya başladım. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman Nana'nın aşkını itiraf edeceğini düşünecek. Yaman Nana'ya aşık oldu ama bu aşkı yaşamak istemiyor. Nana da daha önce Yaman'a sarılmış ve konuşamamıştı. Habire Nana Yaman'ın kollarında gözyaşı dökmüştü. Yaman Nana'nın aşk acısı çektiğini düşünüyor. Yaman Nana'dan uzak durarak Nana'nın aşkına cevap veremeyeceğini göstermeye çalışıyor. Yaman güya giderek Nana'nın acılarına son vermeye çalışıyor. Yaman Nana'nın aşk acısı çekmesini istemiyor. Ama Nana Yaman'ın bu düşüncelerinden habersiz. Nana Yaman'a korktuğunu ve kendini güvende hissetmediğini söyleyebilir. Hatta bir rüya gördüm, bugün gitme bile diyebilir. Nana bu nedenle Yaman'dan iş gezisine çıkmasını istemediğini söyleyecek. Yaman her şeyin bir yanlış anlamadan kaynaklandığını anlayacak. Öte yandan Yaman küçücük bir de hayal kırıklığına uğrayabilir. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı, videomuzu beğenip küçük bir yorum atarak bana destek olmayı unutmayın lütfen.